Buralar selam. Bir görevdeyiz serisine daha hoş geldiniz. Tek bir amacımız var. <laughs> İngiliz destesiyle üç zafer kazanmak. İki savaş yaptık, bir tane zafer kazandık. İki, aslında iki tane kazanırdık da. Ah o ilk oyun, ah o ilk oyun. Ah, izlemediyseniz lütfen bundan önceki değil, ondan bir önceki, yani bu serinin ilk videosuna bir göz atın. Gerçekten tek kartla oyun nasıl kaybedilir görün, ibret alın. Sonra da benim gibi ağlamayın kendi oyunlarınızda. Şimdi buralar. Rakibimizin yeri belli oldu. Karşımızda bir Rus destesi var. Bize hangi kartlar geliyor? <clears throat> Şu ikisini geri gönderiyorum. Evet, sevdiğimiz, istediğimiz tankımız geldi en azından. İlk turn oynamadı. İlk turn biz oynamayacak mıyız derken oynadık. <clears throat> Oo, research yapmaya başladı herif. İkinci el doğrudan tankımı atıyorum. Turn'u salıyorum. Tankı inceliyor. Özelliğini okudu. Muhtemelen yok etmek isteyecektir. Evet, çok hızlı bir şekilde research'e başladı. Evet, destroy etti. <laughs> Ağzımız sıçtı ya. yedi. <clears throat> Elimde çok kart birikti. Bu destede bazen başıma gelen bir unsur. Şimdi hızlıca elimdeki kartları <clears throat> savaş alanına sürmeye çalışacağım. Allah cezanı versin. Sen nasıl bir destesin ya? <clears throat> Anlaşıldı, problemliyiz. Pinle ilerleyemiyorum. Bunu korumak istediğimden gardı bu tarafa atacağım.
Base saldırıya açık durumda şu an. Pek tabii ki o tanklarla base'e saldıracaktır. Oo, guard'a saldırıyor. Çünkü zaten patlayacaktı değil mi? Onlar bir order'la gelmişti. Order'la gideceklerdi. <clears throat> Guard'ı yok etmeyi seçti. Mantıklı. <clears throat> Biraz kart çektik. Biraz can kazandık. Şimdi karşı tarafta yedi kredi ve altı kart var. Sovyet deyip geçmemek lazım. Order'lardan oluşan problem yaratıcı bir deste hazırlamış. Şimdi yedi K'dan topçumu atmak istiyorum oyuna. Topçuma hasar vermezse eğer onunla güzel işler başaracağız. Çünkü elimde şu tarz guardlar var. iki beşlik guard bunlar ve diğer British unitlere artı iki atak veriyor. altı altılık guardını attı o da. Ve bu patladığında support line'a East tankı gelecek. Hızlıca bu guardları atarak can arttırma yoluna gideceğim. Ya da karşı tarafı doğrudan vurmaya da başlayabiliriz. Hadi öyle yapalım. Ya da önden adam kaldı, kaybetmeyelim bir seferde. Aa, bilemedim şu an gerçekten. Bu topla her saldırdığımda topun verdiği hasar kadar kendi base'ime can veriyorum. Bir tane daha aynısından attı. Karşımızda paralı deste var buralar. İyi kamufle olmuş. <laughs> Bir guard daha atıyorum. Canı yediye çıktı. Base'e saldırmaya devam edeceğim. Canım kırk üçe yükseldi. Hadi yetmesin, bir de bunu atayım. <laughs> Şimdi ön cephede piyadeler olduğu için bir tanesini öldürüp Joseph Stalin'le yerleştirmesini istemedim. Tank hem ilerleyip hem saldıracaktır çünkü. Zaman kazanıyorum açıkçası. Şimdi ön cepheye çıkmaya başlayacaklar. Hmm, tatsız. Bunu pek sevmiyoruz brolar. Bunu sevmememizin sebebi Fury özelliği var ve farklı kişilere saldırabiliyor. Saldırdığı eksi üç atak alıyor. Aynı kişiye saldırırsa eksi altıya kadar alabiliyor damage'ini. Şimdi brolar. Carpet bombing yapabiliriz. üç hasar verebiliriz. Herkese verelim. Sonrasında topçuyla base'e saldırmaya devam ediyoruz. Oyunu kazanmanın tek yolu bu olabilir ancak. Öndeki piyadeleri şu an için topçuya saldıramaz, base'e saldıramaz. Ancak guardlara saldırabilir. Bir birimin kontrolünü ele geçirdi. Topçu karşı tarafa geçti. İşte şimdi çok büyük sıkıntı var brolar. Hmm. Hmm, kene hmm. Bir canı kaldı brolar. <laughs> Bir canı kaldı. Allah! <laughs> Lan! Vay babayın düşmanları.
Eyvah eyvah, çok problemli. <laughs> Abo. <laughs> Lan Joseph Stalin sekiz sekizdi lan. <laughs> Bunlar on bir dokuz. Lan buradan oyun geç. <laughs> Bunlar buradan oyun bozulur mu lan? <laughs> Ön tarafta bu canavarlar müthiş iş yapıyor tabii şu an. Buralar gerçekten mi? bir <laughs> bir elli dokuzdan <laughs> oyunu kaybediyoruz. <laughs> Şimdi şununla şunu patlatacak. O Allah'ın emri. Bu zaten saçma bir hamleydi. Onunla da olur. Fark etmez. Evet, buradan oyunu topçumuzu çalarak kaçırdı, şey, e, çevirdi gerçekten. Bravo. İtalyan ortaklığı var. Ah, tekrar bir... Of, inanmıyorum ya. Bunun... Acele etmem lazım. Çok enteresan. Tekrar bir altmış üçe sabitledi. Topçu ateş ettikçe buraya artı alıyor olacak. Ön tarafta çok kuvvetli piyadeleri var. Onlar öldüğünde arka tarafta çok kuvvetli tankları olacak. Çok e, ne diyelim, umutsuz bir defans halindeyiz şu an. Ve bu adam saldırdıkça aynı miktarda adam şey kazanıyor. E, İtalyan kartı sayesinde. Evet. <laughs> Pro- problemli bir durumdayız <laughs> buralar.
Vere vere order olarak da bunu verdi yani, tatsız. Oo. Saldırdığı kadar hasar şey adam. Evet, tebrik ediyorum ya. Çok enteresan. Bu rakamlar bunlar. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Oyun yani düştü buralar. Çünkü doğrudan buraya saldırarak oyunu almak isteyecektir. Burada oyunu salmaz asla. E, çok enteresan, sürekli bir canla e, bıraktık biz, böyle altmışlara çıktık falan derken herif tam tersine çevirdi olayı. Gerçekten inanılmaz. altmış dörde iki durum. Oyun bitti buralar. Ve çok enteresan bitti. Çok enteresan bitti. Ya, yapacak bir şey yok. Bu ne yapıyor? Ne yaptığını da bir söyleseydin keşke. Versin radarı, oyun bitti zaten. Neymiş bakayım? Ee, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Dur bakayım. Onları madem çekecek. Harcayalım. Ha dur, bu olmaz. Şu olur. Şu olur. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hala bir tane harcamamız lazım. Böyle öleyim. <laughs> Abi çok enteresan bir maçtı. Çok enteresan bir maçtı. İnanılmaz enteresan bir maçtı. <laughs> İngiliz destesiyle hiç deneyimlemediğim oyunlar deneyimliyorum buralar. Amaç üç tane zafer kazanmaktı ama öyle bir yenilgi <laughs> oldu ki yani <laughs> bu serinin yenilgilerinden bir <laughs> seçki yapmak lazım. Buralar. Aa, gözüme bir şey kaçtı, ağlamıyorum. Aa, siz o sırada like atın, yorum yazın, kanala abone olursunuz artık.